Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda Ebi Lehebi ve tebbe ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zâte leheb ve imraatuhu hammâletel hatab fi cidiha hablum min mesed. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve men a'ane ala husumetin bi zulmin fekad bâ'e bi gadabin minallahi azze ve celle. Sadaka Resulullah. Muhterem müminler, aziz kardeşlerim, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de yer alan sure-i şeriflerden biri de Tebbet suresidir. Bu hafta hutbemizde Tebbet suresinin bize öğrettiği hakikatlerden istifade etmeye çalışalım. Bu mübarek surede Rabbimiz şöyle buyuruyor: Ebu Leheb'in elleri kurusun, kurudu da malı serveti kendisine fayda vermedi. O alevli ateşe atılacaktır. Karısı da boynunda bükülmüş bir ip olduğu halde sırtında cehenneme odun taşıyarak o ateşe girecektir buyurmaktadır. Aziz ihvan-ı din, Ebu Leheb Hazreti Peygamber'in amcasıydı. Lakin müşriklerin, kafirlerin en önde giden azgınlarındandı. Yeğeni Muhammed Mustafa'ya en çetin zorluğu, zorbalığı, zulmü reva görenlerin başında gelmekteydi. İslam'ın ve Müslümanların en büyük düşmanlarından olmakla ün kazanmıştı. İşte Allah Celle Celaluhu Tebbet suresinde Ebu Leheb'in yardımcılarının ve onun yolunda gidenlerin ibretlik akibetini haber vermektedir. Bu sure-i şerifeden öğrenmekteyiz ki Allah ve Resulüne savaş açanlar, müminlerle amansız bir mücadeleye girenler elem verici bir azaba uğrayacaktır. Kendileri ve davaları bitecektir. Helak olacaklardır. Mal ve servetini, güç ve imkanlarını, mal ve servetini, güç ve imkanlarını, makam ve mevkilerini yeryüzünde imanın, İslam'ın, adaletin, şeriatın, hakkın, hukukun, hayanın, edebin, doğruluğun, dürüstlüğün bozulmasında kullananların ahir akibetlerinin işleri yalan, plan, batıl olan, batılın hizmetkarlığını yapanların kibirlerinin esiri olduğu olan bu kimselerin hor ve hakir bir şekilde cehenneme atılacaklarını Allah haber vermektedir.
Sevgili Müslümanlar, öyleyse Müslüman kafirlere benzememelidir. İnanç, düşünce, ticaret, siyaset, sanat, ziraat, muamelat, ahlak, yaşam tarzında Muhammed Mustafa'nın ümmeti görüldüğünde bu adam Muhammedidir. Alışverişinde Muhammedidir. Fikrinde, inancında, düşüncesinde Muhammedidir. Bu adamda kafirlerin alameti yoktur. Kafirlerin işareti yoktur. Kafirin plakası yoktur. Bu adam içiyle dışıyla Muhammedidir denilecek bir kıvama gelmemiz elzemdir. Aksi takdirde kafirlerin zulümleri altında ezilir gideriz kardeşlerim. Tebbet suresi Ebu Leheb ve diğerleri gibi zulme destek verenlerin de, zulme ortak olanların da, zalimlerin zulmüne engel olabilecekken engel olmayanların da aynı akibete uğrayacağının dersini vermektedir. Zira zalime destek olmak, zulmüne göz yummak zalimliktir. Böyle yaparak zulmün yaygınlaşmasına yol açmak zulümdür, zulme ortaklıktır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam zulme yardımcı olan mutlaka Allah'ın gazabına uğrayacaktır buyurmaktadır. O halde nerede bir zulüm varsa elimizle, dilimizle, gönlümüzle, düşünce ve fikirlerimizle, hizmet ve faaliyetlerimizle onun karşısında söz ve davranışlarımızla, can ve malımızla o zulmün karşısında ister Müslümanın Müslümana yaptığı zulmün, ister kafirin Müslümana yaptığı zulüm, isterse bir Müslüman bir kafire zulüm yapsın, zalimin karşısında durmak imanın gereğidir kardeşlerim. Bunu çok iyi anlamak zorundayız. Zulmün var olduğu bir dünyada dimdik ayakta duramayız. Zulmün var olduğu bir dünyada huzur olmaz. Can, mal, din, dil, nesil emniyeti asla ve kat olmaz kardeşlerim. Resulullah buyurdu ki, insanlar zalimin zulmünü görür de ona engel olmazsa Allah onları genel bir azaba, Allah'ın onları genel bir azaba uğratması kaçınılmazdır. Muhakkak surette Allah onları genel umumi bir azaba, belaya, musibete, kötülüğe, şerre uğratır buyurmaktadır. Değerli müminler, Ne hazindir ki Ebu Leheb'ler günümüzde de zulümlerine devam etmektedir. Ebu Cehiller kıtalar dolaşmaktadır. Übey bin Selüller onlara yardım etmektedirler. Katiller ve işgalciler başta Gazze olmak üzere İslam beldelerinde çocuk, kadın, yaşlı, masum demeden hunharca katliamlar gerçekleştirmektedirler. Maalesef İslam dünyasının liderleri de bunları seyretmektedirler. Gözü dönmüş caniler tarihte eşine az rastlanır bir soykırım yapmaktadırlar. Onlara destek verenleri, onlara göz yumanlar ise kanlı elleriyle zulme alkış tutmakta, zalimleri cesaretlendirmektedirler. Ve biz sesleniyoruz. Ey zalimler! Ey zalimlerin zulümlerine ortak olanlar! Ey onlara dur demek, onların karşına geçmek güç ve imkanı varken geçmeyen zavallılar! Bu azgınlıktan vazgeçin. Dayandığınız güç odaklarına güvenmeyin. Tarihe bakıp ibret alın. Geçmişte yaptığınız azgınlıklar sebebiyle başınıza gelenler gelmişti. Hatırlayın ey Siyonistler ve onların maşaları. Bugün sahip olduğunuz güç ve imkanlar sizi kurtarmayacaktır. Yüce dinimiz İslam'ın gönüllere yerleşmesine, yeryüzüne İslam'ın yayılmasına, hakimiyetine hiçbir kudret engel olamayacaktır. Zira Rabbimiz haber veriyor. يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللّٰهُ مُتِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Onlar ağızlarıyla, algı operasyonlarıyla, aleyhteki propagandalarıyla, ağızlarıyla verdikleri kararlarıyla, saçtıkları pislikleriyle Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Halbuki Allah kafirler istemese de nurunu tamamlayacaktır buyurmaktadır. Muhterem müminler, hiçbir zulüm ve haksızlık ebedi değildir. Zalimler kim olursa olsun, içeride olsun, dışarıda olsun, her ne kadar kendilerini güçlü zannetseler de mutlaka hüsrana uğrayacaklardır. İnşallah hak galip gelecek, batıl yok olacaktır. Bize düşen ise zulme asla rıza göstermemek, zulme boyun eğmemektir. Zalime ortak olanı, zulmüne ortak olanı, zalimin zulmüne karşı çıkmayanları görmek, tanımak, bilmektir.
Umudumuzu, cesaretimizi kaybetmeden zalimlerin karşısında, mazlumların yanında olmaya devam etmek zorundayız. Yeryüzünde Allah'ın gönderdiği hayat nizamı, adalet ve iyiliğin teminatı olacak bir İslam medeniyeti inşa etmek için hizmet etmek, Allah yolunda çalışmak, tebliğ, davet, talim ve irşad ile gönülden gönüle İslam'ın hayat nizamını hayatımıza, ticaretimize, sanatımıza, ziraatımıza, muamelatımıza, siyasetimize, hayatın her alanına İslam'ın hayat nizamını hakim kılmak, ona hadim olmak için gayret etmek zorundayız. Unutmayalım aziz Müslümanlar, bugün zalimlerin zulmünü devam ettirmesinin sebebi Müslümanların iman ettikleri kitap Kur'an'ı okuyamıyor, anlayamıyor, tanımıyor, iman ettikleri peygamberi doğru düzgün tanımıyor, bilmiyor, okumuyor, onun şeriatine, onun sünnetine, onun yoluna, onun davasına uymuyor olduğumuzdan dolayıdır. Zulüm altındayız kardeşlerim. Müslüman Müslümana zulmederse, Müslüman Müslümana hakaret ederse, Müslüman Müslümana eziyet ederse, ticaretinde, sanatında, ziraatında bir düğün yapıyor Müslüman, ortalığı velveleye veriyor. Bugün ben mutluyum ya, dünya ölse umurumda değil, herkes rahatsız olsa umurumda değil diyen bir anlayış var kardeşlerim. Ben zengin olayım, kimin kanı canı sömürülüyorsa sömürülsün diyen Müslüman tipler var ortada. Ümmetin beytülmalın malını çalan Müslümanlar var ortada. Allah'la kandıranlar var ortada. Biz İslam'ın Müslüman olmadığımız için inançta kendimizi Müslüman olarak tarif ettiğimiz halde yaşam biçimimizde Yahudi gibi, Hristiyan gibi, kapitalist gibi, komünist gibi, kafir gibi, müşrik gibi, münafık gibi yaşadığımızdan dolayıdır ki içinde bulunduğumuz bu zilletteyiz kardeşlerim. Biz İslam'ın Müslüman olursak Allah ebabil kuşlarıyla Abdülmuttalib'e yardım ettiği gibi melekler ordusunu Bedir'de 313 sahabenin yardımına gönderdiği gibi bize de gönderir. Ama biz Allah'ın yardımını hak edecek bir iman gayreti, İslam kardeşliği, Müslümanca bir hayat nizamını ortaya koymadık ki. Evlerimizde, yaşam tarzımızda Müslümanca yaşamadık ki kardeşlerim.
Dolayısıyla kardeşlerim, zulmün son bulması için Allah'ın kitabında, dininde birlik olacağız ki dirliğimiz olsun. Dirlik olacak ki Allah'ın nusreti, ardından fütuhatlar gelebilsin. Hutbemi Rabbimizin buyurduğu şu ayet-i kerimeyle bitiriyorum. Estaizu billah. قُلْ لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَتُغْلَبُونَ وَتُحْشَرُونَ اِلَى جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمِهَادِ. Sadakallahul azim. Resulüm Muhammed, o inkarcılara, inkarcılar gibi yaşayanlara de ki, yakında mağlup olacaksınız. O inkarcılar ve onların yardımcıları mağlup olacaksınız. Cehenneme sürükleneceksiniz. Orası o cehennem ne kötü bir barınaktır, kalınacak bir yerdir buyuruyor. Cenab-ı Hak sizi bizi, Müslümanım diyenlerin kâffesini, razı olduğu iman ve İslam, şeriat ve hakikat, ilim, irfan, ahlak, adalet, edep, ubudiyet, taat, hizmet ve maneviyat ehli eylesin. Öyle yaşatsın, öyle vefat ettirsin, öylece cennet ve cemaline nail eylesin. Dünya ve ahirette kafirlerden, küfürlerden ve onların taraflarından beri eylesin. Onlara karşı her daim mahfuz, mansur, muzaffer ve bahtiyar kılsın. Amin.